Can't get no sleep.
What's up? Hello guys. Bak ben inanıyorum kardeşim. Neredesin Ali? Hadi kalk oğlum. Ali kalk. Ali.
İsa abi.
Ha kalk oğlum, hadi kalk.
İsa abi chat diyor ki, chat diyor ki iyice Metoğlu'nun bak Ottoman layık olmadığını falan diyorlar.
Ha. Hadi çantayı alalım. Çantayı al.
Aldım İsam abi.
Al çantayı, koy onu arkanı. Bakalım neyimiz varmış.
Alamıyorum, aldım. Bak kitap buldum abi.
Hemen keçimizi. Tamam al onu, güzel. Sen bana oradan eğiticileri seversin, tamam mı? Buraya sanırım.
Tamam. Sana sana oyunu öğreteceğim abi.
Ali gel buraya. Ali bunu al.
Sana sana oyunu öğreteceğim.
Ali bunu da al.
Ver. Aldım.
İyi misin Halim? İyi misin Ali?
Sen bunu al abi.
Mutlu musun?
İyiyim. Sen bunu al abi, bak al bunu.
Şu an mutlu musun Ali?
İsa abi yani idare eder abi ama böyle yapmasan iyiydi ya.
Nasıl ya? Tam diyorum ben. Tam şu an mutlu musun Ali?
Spa. Mut, mutluyum İsa abi.
Mutlu değil misin Ali?
Mutluyum mutluyum çok mutluyum. Bak şarkı çalıyorum.
Bak Spo.
Mutluluktan şarkı çalıyorum.
Seni var ya iki dakikaya sattı bu yarrağım. Lan ben öleceğim zaten oğlum. Lol'e hazırlanın şey jetsin Lol'e. Ben geleceğim oraya. Hadi gel aslanım. Hadi gel buraya. Hadi bak korktuğun zaman bunu sarılacaksın, tamam mı? Kendini yalnız hissettiğin zaman bunu alacaksın efendim.
Abi ben de İsa abi. Ben bunu ne yapacağım? Götümü mü sokacağım?
Oğlum oyuncak mı? Amına kodum bu çocuğu. Oyuncak dediği sevgidir. Anladın mı? Abone ol.
Aa ses yapıyor lan, bak bak. Bak bak.
Gel benimle. Gel burada bir kestane mestane toplayalım gel.
Bak bak.
Öngörüm varsa hayır bitmez ya. Bir siktir et amına.
Ah be zamanında bunu bunu kim çalıyordu biliyor musun zamanında?
Hayır. Alim.
Kaan abim çalıyordu. Sen ne yaptın, kovdun abi onu.
İşte ağzını sık amına koyar bir şey mi? Şu bambuları al.
Tamam.
Sanıştan yarrağım. Kulisin oğlum.
Çalı Tamam abi çalışıyoruz.
Sanış sıkmayayım. Ver bana.
Lider lider al al.
Yavaş at amcık. Daha yoksa gel.
Ah düştüm lan.
Daha bu diğer ağaçta var mı hiç?
Tamam. Çıkıyorum çıkıyorum.
Sık hemen hepsini getir. Oğlum diğer <laughs> ağaçta var.
Tamam.
Sen gitmişsin boş ağaca sıktın amına koyayım. Niye?
La İslam abi ya. Tamam hemen atladık geçtik oraya.
At onu. İyisin. Hani arkanı dön.
Ya İslam abi boş.
Ay. Sen abine mi attın onu?
Abi parçalanmıyor lan, kafam çalışmıyor.
<laughs> Atamıyorsun oğlum.
Parçalamıyor.
Amına koyayım sen. Ya Ali sikerim şimdi ha.
Eh oldu tamam.
Yavşak arkanı dön.
<laughs> Hadi koy. Hadi koy.
Ha bunlar yemeğe bunlar bizim hakkımız. iki iki. Arkanı dön.
Tamam.
iki iki.
Ah.
Ha bundan lan bekle.
Tamam. Hadi.
Hadi hadi çıkarma.
Hani burası bu arada. Yani gel buraya bir ya.
Abi ekip arkadaşımızı özledim. Hadi gidelim.
Oğlum hani düşünsene ekip arkadaşlarını ben öldürdüm ama siz şurada çatır çatır çıkıyorum ama. Ne yapacaksın? Ne yapabilirsin ki? Ne yapabilirsin?
Büyük adamsın.
Yürü yarram, ben ne desem onu yapsan oğlum. Gel lan.
Abi, abi böyle sikiyorsun. Abi böyle sikiyorsun beni ya.
Oğlum abi dedin hem sikerim sever anladın mı?
Sikmekten doyamıyorsun.
Hem severim hem sikerim.
Adamsın, adamsın.
Hayır bay satsamam öyle bir şey yok hayır. Alim bana bak.
Efendim, efendim.
Bana bak. Bak.
Sana oyun öğreteyim mi?
Tamam başla. Ne yazıyor kullanma kılavuzuna başlarım hemen.
How to not die. Nasıl oyun oynanır? Bu oyun nasıl oynanır? Keep moving. Fish tank. Fish you ve got the cat. Do it go on if you wanna be. Super tap nobody ever caught. Rescue of our my sister stand below tank. Out on the page. So fin the nearest peak and to start magic you want three.
Oğlum abi sen ne dedin?
Bak.
Amına kodum dedi abi.
He?
Abi sen amına kodumu salağa dedi herhalde öyle bir şey dedi Ali.
E, bilmiyorum abi, duymadım ben. Bak şimdi time is for T esenke in T within a second unique to was you disipton.
Ben dedim Ali. İngilizce desem var amına.
Abi İsa abi.
Ne ne dedi amına gel. Ha.
Bak şimdi diyor ki ee, sıkıştığın yerde yüksek tepelerde zıp, e, zıpla diyor.
Tam bunu biliyorduk canım zaten.
Mesela bu yüksek tepede ya zıpla diyor.
Oğlum bambu var mı hiç? Canım başım buraya buradan başlayalım gel.
Okey.
Ali'cim öncelikle sağ şey sağ ilerleyeceğiz tamam mı?
Tamam.
Acele etmeye gerek.
Tamam sakin. Aa sandık var.
Abone sen aç. Tamam güzel.
Of.
Güzel.
Enerji.
Onu ben alayım mı onu? Onu her şey içme. Her şey içme onu koy zukaya.
Hayır almayacağım.
Onu koy zukaya.
Abi sen koşsana.
Onu tam ver atma at. Ya oğlum bana niye verdin onu ya? Sen ya oğlum sen salak mısın? Atsana onu yere ya.
Abi sana mı verdim? <laughs> Sana, sana mı verdim? Kusura bakma.
Ya burada tık tık çıkalım ya oğlum.
Yanlışlıkla. Bilmiyorum.
Ya siktin attın beni ya. İlerle amına koyayım yürü. Arkana.
Bir şey olmaz abi. Bir şey olmaz. Gel abi.
Ne olmuş olmadı yüzde elli gitti amına. Yüzde otuz mu ama otuz.
Sakin ol. Sakin ol.
Sen şimdi bana şu kelime kullanma ananı sikeceğim şimdi.
Sakin ol abi. Relax. Bak bak sandık var burada bak.
Tamam bekle ben açayım onu bekle. Sakın. Sen demirsen aşağı sıra bende.
Aç aç aç. Sen, sen açtın da ne oldu ki abi?
Tamam güzel bir mekişe.
Oo kit buldum lan.
Ali bak gel buraya.
O lollipop. Oo.
Gel buraya gel.
Lollipop yedim.
Gel buraya.
Uhu.
Abone al, abone al.
Uhu.
Abone al.
Gel al.
Aa, acil durumlarda.
Al. Al sok. Sok.
Ay bunu acil durumlarda kullanacağına yemin et.
Sok.
Abi ben çantamı atamıyorum. Bunu alır mısın lütfen?
Oğlum seni o tam ver bana, ver amına koyayım ver.
Ah. Çantamı sokar mısın?
Tamam bir. Tamam bekle.
Tamam.
Tamam koydum.
Hadi.
Ben bunu ağzı durumları atsam tamam mı?
Gel abi. Tamam tamam ama
Açtım galiba amına koyayım. Neyse ilerle go.
niye açtık ki?
Ne bileyim yarrağım amına. Ha bu dikenleri değil mi?
Tamam sakin ol abi.
Oğlum bana şu şöyle kullanma yarrağım. Ne yaptın oğlum?
Bekle enerji de olsun. Tamam gel.
Oğlum orada dişe var benziyor cırmır ya amına.
Relax abi. Gel abi.
Ya oğlum o ağzı kenarına çıksan zaten <laughs> sıkılıyordu amına. E niye o yola iki misli uzatıyorsun ki amına koyayım? Ankara İstanbul yolu gibi ya. Gereksiz yere amına koyayım. Her yerde ovluk var amına.
Düştüm ama.
Geldim Ali. Ne yapıyorsunuz? Gel abi.
İsa abi ma macera olsun diye yaptım.
Neredesin? Oğlum sen niye geri indin aşağı buraya?
Düştü düştü ondan.
Ha elimi tut, elimi tut. Gel.
Tuttum abi.
Ha burada tır tır ilerleyelim şimdi gel. Ha bu ileride şey var, sandık var, gördün mü?
Nerede?
Oğlum biz gerizekalı mıyız ya?
<laughs> Niye abi?
Oğlum ben şu an gerizekalı olduğumuzu düşünüyorum. Niye anlamadım?
Aa, gel gel. Gel abi gel.
E oradan nereye gitsin?
Ben çözdüm oyunu. Ben çözdüm oyunu, sakin ol tamam mı?
Ha oradan oraya mı atacaksın?
Gel.
E oğlum buradan çıksak oraya geçerik amına koyayım.
Evet gel. Gel.
Oğlum Ali sen salaksın oğlum. Oğlum senin beynin bence ters çalışıyor olabilir.
Niye abi?
Ulan ha buradan şuraya atlasan olmuyor muydu oraya?
Niye abi?
Bekle.
Abi ne bileyim. Gel macerası ne, ne sonunda? Abi ne yapıyor İslam abi? O oğlum sen ya.
Yarram.
<laughs>
E ne mal mısın bence mantıklı bir stratejiydi amına.
Benimki daha mantıklıydı. Benimki daha mantıklıydı.
E ne sen mi daha iyisin ben mi ama ne oldu şimdi?
Ben bak ben daha iyiyim abi. Benimki daha mantıklıydı ama.
Ya biz siktiriz ama.
Senin can senin canın gitmedi mi?
Tamam bunu ver sen bekle.
Abi
Tamam bir mekitse onu ben alayım. Ver ver ver. Ver bana ver.
ah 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 ah.
Tamam bırak. Basma ver. Heh tamam. Ha bunu al. Bandaj lazım. Hemen kullanma hemen kullanma. Hani oyunun yüzde onu bitti amına koyayım. Gel. Ha bunu çıkar buraya.
Bandaj gidiyor, bandaj gidiyor.
Aynı şu sana bize.
İslam abi bak elma var.
Efendim. Dur bakayım bekle. Bagaj girdim. Ha gel buraya.
Dur geliyorum İslam abi, bekle beni.
Oğlum o şöyle şöyle çıkıyor beni buraya niye? Oğlum benim ayağım takıldı amına koyayım. Hadi güzel. Tut elimi. Tamam gel.
Tamam.
Gel ben yavaş yavaş.
İslam abi şöyle arka arkaya geçme.
Ha buradan yukarı çıkarım, yukarıdan oraya amına. Dur dur enerjim bitti.
İslam abi.
Efendim.
Dur bekle, ben çıkayım seni tutacağım, tamam mı? Bekle, sakin ol. Sadece bana bırak.
Hayır niye oğlum?
Ali çok tutar burada. Gel.
Lan oğlum bana şu kelime kullanma amına koyayım sana.
Gel.
Tikim var ananı s-
Tamam, relax ol.
<laughs> Oğlum İngilizce de aynı.
İlgisi niye aynı abi? Aa bak sandık var, sandık var.
Var var bende global dil var yarra.
Gel.
Tamam ilerleyelim. Ama ben de uzak oraya amına koyayım.
Sen.
Şifa adamlar gelince söylesene bana.
Ya bir şey olmaz. Bak Emre iki tane sandık var.
Tamam ilerle go. Üç tane var yarra.
Nerede? O üç tane var lan. Ananı sikim, canım gitti.
Senin gözün, senin gözün var mı lan?
Var abi gözüm, niye öyle diyorsun ki?
Aa dur lan abla canım mı lan? Gel lan buraya. Gel bak şimdi buraya.
Yeniyor yeniyor. Koy koy çantamı koy. Koy koy.
Zehirlendin mi?
Hayır yedim ben mis gibi.
Tamam al o zaman. Ha bunları yeme.
Elma tadı çok güzel.
Oğlum bu kırmızı mı sarı mı elindeki baksana bir.
Abi aynı aynı renk amına koyayım. Renk görüyorsun abi.
Hayır oğlum ya.
Aynı la aynı renk görüyorsun.
Hayır oğlum bekle.
İsa abi al yiyeyim al. Renk görüyorsun abi ya.
Hayır oğlum ya. Ben bazen zenci kayıyor oğlum benim yüzüm. Dur. Arkandan dön buraya, gel buraya. Tamam ilerle.
Gel.
Oğlum hayır benim bilgisayar farklı gösteriyor amına kodum bir şeyini.
İsa abi.
Efendim.
Uu.
Ha ye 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 bana verme.
Al sen bunu ye. Al sen ye, al sen ye.
Verme verme. Oğlum her şeyi yemeyelim dur. Gel abi çantayı gidelim gel.
Üç tane, üç tane sandık var be.
Ha bu ne? Aa bu sporcu gıdası dur ha bunu aldım ben amına.
Ne o abi? Aa su. Su buldum.
Ama burada bandaj var. Ne var?
Burada da var bandaj. Hayır bandaj oldu amına koyayım.
Ha siktir koymuşum amına. Gel ilerleme buradan gel.
Değil mi? Bandaja gerek yok amına koyayım bize. Biz profesyonel oyuncuyuz.
Oğlum ha bu şeylerle bir zaten oyun bitti şu amına koyayım gel. Şimdi Ali.
Bak yine yukarıda o kadar var. Heh.
Sen çık bak şimdi yoklar ha.
Çıkıyorum abi.
İşin. İşin. Sen nasıl çıktın lan oraya?
Gel abi. Abi biz profesyonel adamız diyoruz. İn, inanmıyorsun.
Oo ay çıkman oraya çok zor bir şeydi amına koyayım. Amına ben de çıktım oraya.
Hayır. Gel. Tutacağız seni gel.
Çıksana benim.
Gel tutacağız.
Helal lan vallahi helal olsun sadece.
Al. Al.
Oğlum o sası ağırlık yapıyor mu ya?
Gel abi.
Bu ne bir sürü ağırlık var amına koyayım.
Yapıyor. Yapıyor abi. Ama bana koyar mı koymaz.
Dur bekle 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 kuruku yapsam.
Bana koymaz.
Bekle kuruku yapsam. Ne yaparım biliyor musun?
Kroki ne ya?
Ha buradan mağaranın derinliklerine girelim gel.
Ne yapalım?
Ha buradan atla buraya.
Abi ben oradan, oradan nasıl çıkacağız?
Oradan yukarıya çık. Ne bileyim ya ben de bilmiyorum şu amına. Gel.
İsa abi bak yeniden yollardan götürüyorsun ha.
Oğlum sağ şunu gel. Ha buradan buraya atla. Aa aracı gördün mü?
Abi yine düş.
Aracı gördün mü? Aracı gördün mü? Bak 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 araya bak.
Ha nerede?
Aa burada bak bak. Çık ha buradan yukarıya.
Aa İsa abi. Ne o ara?
Ne oldu oğlum? Anam amına bir şey kapandı zaten.
Nerede?
İsa abi hadi çık çık çık.
Lan sıktım.
İs.
Lan tut.
Tamam ben de geldim.
Tancan.
Geldim geldim, sakin ol sakin ol, relax.
Enerjim de olsun, enerjim de olsun yarram.
Tamam dolu.
Şimdi hani burada tıtın ilerle amına koyayım gel.
Abi. İsa abi ses yankı yapıyor ha, görüyor musun?
Ha diyor mağarada olduğumuzdan dolayı değil mi amına koyayım?
Doğru olabilir.
Ha burada bir delik gördüm, sen o deliği gördün mü?
Hayır görmedim.
Allah Allah. Normal delikler hoşuna gitmez misin Halim?
Abi dilekler hoşuma gidiyor da insan nereye gidiyor?
Bir tane bekle. Bekle. Hemen bu yemeği bir yiyeceğim.
<laughs>
Yalanı yere yedim amına koyayım.
Hadi gel gel.
Bekle, orada delik görebiliyor musun?
Gel.
Delik görebiliyor musun oradan?
Yok abi delik melik yok.
Tam bana bağırma sikerim sen ha.
Gel buraya buraya gel.
Tamam bekle. Ben cennet sıkamadım amına, bekle dur.
Abi nereye gidiyorsun, gelsene buraya. Abi İsa abi yanlış nereye gidiyorsun çünkü ya.
Lan dur sıktım amına koyayım dur. Şimdi Ali gel buraya.
Helal lan abi.
Ha buraya gel. Oğlum ben delik gördüm ya.
Tamam geliyorum.
O deliği nereye kaçırdık ki?
Ay İsa abi.
Ha.
Sırf bunun için tırmandık biz. Ve kapılıyor.
Yok lan yok yok bekle. Gelsene buraya, bir gel buraya, gel buraya.
Kapılıyor.
Kapalı yol diye bir şey yok. Tamam hadi buradan çıkacağız. Aa, aa yok. Oğlum biz acaba ne yapıyorsun yarra?
İsa abi da <laughs> sen ne yaptın?
Ne lan ne ne?
Abi bizi kapalı yola mı getirdi ya?
Tamam müdür amına koyayım bekle. Hazır mı? Tamam.
Gel gel. Gel buradan buradan gideceğiz.
Hadi çık ha buradan.
Gel gel gel.
Çık ha buradan.
Gel.
Ha buradan sola kay. Yok lan sol değil ki amına koyayım. Biz yarra yedik ya ben sana diyeyim de.
İsa abi. Tut beni tut.
Bekle gel. Tamam bekle sıkıştım buraya yarra.
İslam bu senin araba mı kardeşim?
Sana mezeri geldi abonelik için çok şans. Senin ben yollarını sikeyim. Senin ben amına ızdırabını sikeyim değil mi?
<laughs>
Ya elini tutuyordum ben aşağı düştüm amına koyayım.
Ben <laughs> ben nasıl ya?
Yaram sen ittin beni aşağı.
Hayır abi ne ikisi? Ya İsa abi bizi gideceğimiz yeri var ya.
Ya tutsana. Ali neredesin oğlum?
<laughs> Değil gel.
Tamam bekle dur görme bekle kayacağım.
Abi kaydım ya Allah'ım ya. Ya İsa abi bizi niye bunu getirdi ya? Gel ya çıkak ya. Ananı sikeyim. Gel.
Tamam ilerle arkana.
Bizi bizi bok gibi yere götürdü abi. Ne yapıyor İsa abi gelsene.
Ya geleceğim bir sus.
Abi burada bak buradan çıkamazsın. Çıkamayız abi.
Sıkarsam ama ananı sikerim ama tamam mı?
İyi tamam ben gidiyorum. Bay bay.
Lan nereye gitsen amına koyayım ya? Lan niye iniyorsun aşağı?
Oyunu bitireceğim.
İslam bu senin araba mı kardeşim?
Eee Zaneci medyayı kabul için çok şanslıyım. Kesene bir geç saylan.
Gel abi gel. Beni takip et gel.
Lan sekteri yaram seni niye takip etsem amına koyayım?
İsa abi bak. Çıkamaz çok zor.
Kapalı kapalı. Bizi bok gibi yere götürdü abi. Bok gibi yer burası.
Sussam oynayacağım mı?
İslam bu senin araba mı kardeşim?
İsa abi.
Eyvallah bro. Ya ne Ali ne ya ne ya ne ne ne? Ne lan ne?
Bak abi ben seni çok bak ben seni çok seviyorum. Yalnız bırakmak istemiyorum seni. Ama yani bok gibi yerdeyiz şu an.
<laughs> Allah razı olsun ya. Oğlum nasıl sıkamıyorum ben ya? Ana buraya bir deneyelim gel.
He?
Gel ya buraya bir gel.
Geliyorum abi.
Ya bu ara cidden var on numara amına koyayım.
İsa abi oraya hiç bok girmez biliyor musun? Senin kafan kocaman, nasıl girsin oraya?
Ya bir sus. Sen bir sıksana buraya. Bu araya bir gir başı.
Araya girmek yok, ben çıktım zaten köye, gel.
Ya oğlum.
Gözüm kaldı biliyor musun? Bak tam çıktım kaydım ya. İsa abi gel.
Dur bakayım bekle. Araya girersem oğlum. Ya oraya girsem ki.
Ya oraya giremezsin.
O araya girersek oğlum vardı. La o araya girmemiz lazım. Araya girersek ben seni çekerim tamam mı?
Abi küçük küçük oraya nasıl gideceğiz?
Ali'cim. Ali'cim sen nerelere sokmuşluğun var ayıp ediyorsun. Her yere girersin sen aslanım benim. Bak girdi gördün mü?
Abi bak dört bir şeyler yapmaya çalışıyorum, yok olmuyor.
Ben girdim ha. Ama jot oldun mu? Ha jot oldun mu?
Abi o oradan girmiyorum ama bak başka yerden giriyorsun, göt oldum diyorsun.
Ha girdim amına koyayım.
Gel beni tut, gel beni tut.
Enerjim de olsun da seni şu an hiç saracağım.
Gel beni tut. Gel beni tut, gel beni tut.
İslam bu senin araba mı
Bekle.
Beni tut!
kardeşim?
Ne bağırıyorsun yarram bir sus amına koyayım. Gel buraya gel.
Ne yapıyorsun İsa abi değil?
Lan gel. Lan gel. Beni aşağı çekerse onu sikerim abi duydun mu? Gel. Hadi aslanım gel. Ama elimi yakala.
Abi ben kayboldum. Ben neredeyim?
Oğlum sen nereye girdin amına koyayım anlamadım ki. Hadi Allah'ım.
Abi ben neredeyim lan?
Hani oraya çıkıp gelsen buraya amına koyayım ya. Siktir git amına.
Dur bekle bekle beni bekle.
Ben seni şu an bekleyemem amına.
Bekle bekle beni bekle.
Yok yok.
Dostun dostun sana tek giysin.
Yok yok yok. Ya sen her zaman keserim ben Ali'yle uğraşıyorum amına koyayım.
Dostun sana
Kanka görmüyor musun amına koyayım ya?
İsa abi, İsa abi dostun satan etek giysin.
Efendim Ali. Gitsin Ali'm.
Hani galiba harbi biz yanlış yere gelmişiz ha. Oğlum bu mağarada delik vardı amına, ben gördüm onu ya.
Ben sana diyorum sana abi. İsa ben açtım mı yolu?
Nereden açtın?
Baksana. Gel. Zıpla gel.
Ya ya ya. Sen yalan konuşuyorsun, yemin et.
He?
Yemin et.
Abi gel.
Hay ne git bak şimdi bir göreyim ona git.
Sen de gel burada gel. Yiyemedim. <laughs> Ama kaybolursun boş.
Seni yalanlarını sikeyim ben amına.
Bulursun boş.
Ya buraya çıkabilir miyim ya? Bu güzel parça ha. Ananı sikeyim Ali gizli geçidi buldum, gel buraya.
İslam bu senin araba mı kardeşim?
Canezin bana çesene böyle şey.
Tutsana.
Gel gel buraya gel çabuk gel.
Beni, beni tutsana abi ya.
Hadi şu an gram sikim dediysin.
Niye abi?
Is power. Basa basa gidiyorum amına koyayım da ben galiba öldüm.
İnsan bok gibi yere götürdün ya.
Oh.
Ya bizi bu mağaraya nereye soktun ki? Öldüm ben.
Ali.
Efendim.
Oğlum ben onu bir şey ölsem mesela bak dinle. Bana bak la. Neredesin?
Buradayım.
Ne?
Bekle. Buradayım burada.
Neredesin oğlum?
Dur medkit kullanıyorum. Ha. Bak, efendim abi.
Ne yapıyorsun?
Neredesin? Nerede? Ne yapıyorsun abi? <laughs> Öldün mü?
Eee. Güzel ben namına.
Ölmedin, ölmedin.
Abin ölür mü lan?
Al.
Bekle arkadan bekle çalacağım.
Al.
Hani sana bir şey diyeyim mi?
Medkit kullan. <laughs> Abi ben medkit kullandım.
Siktir git. <laughs>